Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hem şeklini hem de lezzetini çok çok beğeneceğiniz şahane bir kurabiye tarifiyle geldim. Detaylı malzeme listesini açıklama kısmından görüntüleyebilirsiniz. Tarifimiz için bir adet yumurtayı uygun bir yoğurma kabının içerisine alıp üzerine bir çay bardağı toz şeker ve bir paket yani ortalama sekiz on gram kadar toz vanilin ilavesi yaptıktan sonra şeker ve yumurtayı mikserle tamamen beyazlayana kadar çırpalım. Ortalama beş altı dakika kadar çırptıktan sonra çeyrek çay bardağı kadar eritilmiş ama sıcak olmayan tereyağı veya margarin, yarım yemek kaşığı kadar sirke, ben elma sirkesi kullandım. Bir paket yani on gram kabartma tozu ve bir çay bardağı oda ısısında su ilave edip malzemeleri kaşıkla veya spatulayla tamamen pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Daha sonra ise azar azar un ilavesi yapalım. Ben toplamda üç buçuk dört su bardağı kadar un kullandım. Hamurumuz mutlaka yumuşak kıvamlı olmalı. O yüzden un ilavesi yaparken kontrollü davranmanızı tavsiye ederim. Hamuru toparladıktan sonra spatulayı çıkartıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Bu arada kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitre, çay bardaklarımın ölçüsü ise yüz yirmi beş mililitredir. Ve hamurumuz artık hazır oldu. Gördüğünüz gibi kulak memesinden birazcık daha yumuşak kıvamlı bir hamur elde ettik. Şimdi elde ettiğimiz hamuru iki eşit parçaya bölüp parçalardan bir tanesini farklı bir kasenin içerisine alalım. Elimizdeki hamuru ise birazcık daha yoğurup beze haline getirelim. Sade kalacak hamurumuzun üzerini poşet veya streçle hava almayacak şekilde güzelce kapatıp kenara alalım. Diğer hamurun üzerine ise bir dolu yemek kaşığı kakaoyla bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya sıvı yağını karışıp ek-, karıştırıp ekleyelim. Bunu yapmamızın sebebi kakaonun rengini çok daha, e, güzel vermesi ve de hamurumuza güzel karışması. Dilerseniz hamurun üzerine ekleyip orada da karıştırabilirsiniz. Ve kakaolu karışımı hamurumuza güzelce yedirelim. Ve kakaolu hamurumuz da artık hazır oldu. Onun da üzerini kapatalım ve en az on beş dakika kadar her iki hamurumuzu dinlendirelim. Yeteri kadar dinlendirdikten sonra hamurlarımızdan bir tanesini tezgaha alıp önce elimizle genişletip daha sonra ise merdane yardımı ile açabildiğimiz kadar açalım. Hamurunuz yapışırsa eğer benim gibi un kullanabilirsiniz. Ve sade hamurumuz artık hazır oldu. Onu bir kenara alalım. Geçelim ikinci yani, e, kakaolu hamurumuzu da açmaya.
Hamurlarımızı açıp hazırladıktan sonra öncelikle sade olan hamuru tezgahımıza serip üzerine kakaolu hamuru yerleştirelim. Elimizle hamurun kenarlarını birazcık düzelttikten sonra merdane ile açmaya devam edelim. Yeteri kadar açtıktan sonra bir pizza ruleti veya bıçak yardımı ile hamurumuzu üç dört parmak aralıklı olacak şekilde keselim. Ve kesip hazırlamış olduğumuz hamurları içe olacak şekilde ikiye katlayalım. Yani kakaolu kısmı içinde kalsın, sade olan kısmı ise üst tarafta kalsın. Hamurlarımızı katlayıp hazırladıktan sonra bir tanesini alıp bıçakla bir parmak aralıklı olacak şekilde keselim. Kesiklerimizi çok fazla derine atmayalım. Tamamen kesmiyoruz çünkü baş kısımları birbirine birleşik kalmalı. Bu arada eğer tarifimi buraya kadar izlediyseniz, beni her nerelerden takip ediyorsanız eğer bulunduğunuz ili, ilçeyi veya ülkeyi yorum kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Ve tarifle ilgili herhangi bir sorunuz, görüşünüz, öneriniz olursa onları da yorumda yazabilirsiniz. Her zaman olduğu gibi kontrol edip cevaplamaya çalışacağım. Şimdiden değerli yorum ve beğenileriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Ve hamurumuzu dikkatli bir şekilde kesip hazırladıktan sonra uç kısmından tutup içe doğru rulo haline getirelim. Rulonuzu dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Çiçeğiniz de ona göre büyük veya küçük olacaktır. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekil aldı. Eminim sizler de denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. İstediğimiz boyutta bir çiçek elde ettikten sonra kesip alt kısımlarını birbirine birleştirelim ve kurabiye hamurumuz artık hazır oldu. Şekli gerçekten çok güzel. Geriye kalan hamuru da aynı şekilde rulo haline getirip şekil verelim.
Alt kısımlarını birbirine yapıştırmayı ihmal etmeyelim. Aksi takdirde pişerken çiçeğimiz çok fazla açılabilir. Yani hamurumuzun şekli bozulabilir. Şöyle yine hazır oldu bir tanesi daha. Gördüğünüz gibi gerçekten çok güzel. Yaparken çok büyük keyif aldım. Eminim sizler de denerken çok seveceksiniz. Şöyle hemen bir tane daha göstermek istedim. Çiçeklerimin tamamı eşit büyük, büyüklükte olmadı. Bazısını birazcık büyük, diğerlerini ise biraz küçük yapabildim. Sizler de dilediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Ve tamamını hazırlayıp yağlı fırın kağıdı serilmiş fırın tepsisine dizdikten sonra önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında pişmeye gönderelim. Ortalama pişme süresi on beş dakikadır. Bu süre fırından fırına değişebilmektedir. O yüzden kontrollü davranmanızı tavsiye ederim. Üstlerinin çok fazla kızarmamasına dikkat edin. Ve fırından çıkartıp tamamen soğutmuş olduğumuz kurabiyelerin üzerine bolca pudra şekeri serpiştirelim. Daha sonra ise kurabiyelerimiz artık servise hazırdır. Çok fazla tatlı bir kurabiye değil. O yüzden pudra şekeri serpiştirmeyecekseniz eğer birazcık şeker miktarını arttırabilirsiniz. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir ve de aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak görmesini istediğiniz arkadaşlarınız ve sevdiklerinizle WhatsApp veya sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşım yapabilirsiniz. Yepyeni videolu tariflerimden haberdar olmak adına ise kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Bir sonraki videolu tariflerimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.